Burayı kim patlattı? Kim var yukarıda diyorum. Ses gelmiyor. En iyisi bir bakayım. Neden patladı burası? Kim patlattı? Çık ortaya. Kim patlattıysa çıksın. Karşıma çıksın. Erkek gibi dövüşelim. Öyle uzaktan TNT ile patlatmak olmaz. Sıkıyorsa çık karşıma. Neredesin ya? Neredesin? Zengin dışarı gitti. Umarım zengine bir şey olmaz. Zengine saldırmaz umarım. Şu anda hayatı tehlikede olabilir. Neyse ben burada bekleyeceğim. Çok korkuyorum çünkü. Yukarı çıkarsam zenginle ikimizi öldürebilir yukarıdaki kişi. O yüzden burada bekleyeceğim. Umarım zengine bir şey olmaz. Mecnun'u da öldürdü. Mecnun'dan sonra zengin umarım ölmez. Hadi zengin hadi. Kimse yok işte, gel şuraya, gel aşağı. Kim patlattı diyorum burayı. Kim patlattıysa çıksın. Karşıma çıksın. Kimse yok etrafta. İyi de kim patlattı burasını? Hı? O ses de neydi? Bir patlama daha oldu. Ben kaçacağım ya, kaçacağım. Olamaz ya. Saldırı altındayız. Hırsız da umarım kaçmayı başarır. Hayır, bir daha asla oraya geri dönmem. Tamam. Şuradan ileri doğru gideyim. Kurtuldum. Bir daha asla oraya geri dönmem, asla. Hadi hırsız, sen de başarabilirsin. Sen de kaç oradan, sen de kaç. Yoksa o adam ikimizi de öldürecek.
Zengin, senin gitmene izin vereceğim. Ama o hırsız burada ölecek. Buradan asla çıkamayacak. Öleceksin hırsız. Bu yaptıklarının bedelini ödeyeceksin.
Zengin! Zengin neredesin? Zengin ses ver! Zengin! Olamaz ya. Zenginin sesi falan gelmiyor. Acaba bir şey mi oldu? Olamaz, ben çıkamam dışarı, çok korkuyorum. Umarım bir şey olmamıştır zengine. Zengin dostum. Ne oldu ya, ne oldu? Kimsin sen? Kimsin? Bırak bizi. Ne istiyorsun bizden? Bırak bizi gidelim. Kimsenin sesi gelmiyor. Ne istiyor bizden ya, ne istiyor? İlk önce Mecnun'u öldürdü, şimdi de bize saldırıyor. Zengin dostum, ne olursun ses ver. Acaba bu adam zengine bir şey mi yaptı? Kesin zengini öldürdü, kesin. Şimdi de beni öldürecek. Buna asla izin vermem, asla. Gel bakalım buraya. Buraya geldiğin gibi saldıracağım sana.
Hırsızla tabii ki yüz yüze dövüşmeyeceğim. Onu TNT ile yok edeceğim. Geliyorum hırsız. Öleceksin. Buradan çıkışın olmayacak. Yavaş yavaş bu evi başına yıkacağım. Gebereceksin hırsız.
Daha bitmedi.
Hayır, patlamalar devam ediyor. Buradan çıkmam lazım yoksa öldürecek beni. Zengin de yok ortalıklarda, nereye gitti? Kesin zengini de öldürdü, kesin. Buradan çıkmam lazım acilen. Çabuk hırsız, çabuk. Umarım bir şey yapmaz bana, umarım. Şuna baksana. Patlatmaya devam ediyor yukarısını. Hayır, hayır. Hemen buradan çıkayım. Koşarak gideceğim buradan. Çabuk. 1, 2, 3. Koş hırsız, koş. Buradan kaçmayı başaracağım. Buradan kaçacağım. Olamaz.
Hiçbir yere gidemezsin hırsız. Hırsızın etrafı TNT ile kaplansın.
Olamaz. Ne oluyor? Çıkartın beni buradan. Şuradan çıkabilirim. Çıkartın beni. Hey, sen de kimsin? Ne istiyorsun bizden? Bırak beni, gideceğim. Bırak diyorum sana.
Çok beklersin hırsız. Artık sonun geldi. Öleceksin. Buradan asla çıkamazsın. Bu TNT'leri kıramazsın. Bunlar benim kendi ürettiğim TNT'ler. Bunlarla asla baş edemezsin. Normal bir TNT'ye göre daha güçlü bunlar. Öleceksin hırsız. Son duanı et.
Sen kimsin? Bırak beni. Ne istiyorsun benden?
Ben can kurtaranı öldüren kişiyim.
Ne? Can kurtaranı da mı sen öldürdün? Ulan ben can kurtaranı fakir öldürdü sanıyordum. Senin yüzünden fakirle düşman olduk biz. Ne istiyorsun bizden? Ne?
Benim bölgeme girdiniz. Ve bunun bedeli çok ağır olur. İlk baş can kurtaranı öldürdüm. Siz yine akıllanmadınız. Bu sefer seni öldüreceğim.
Bak, bırak beni gideyim. Hiçbir şey görüldüğü gibi değil. Orası senin bölgen olduğunu bilmiyorduk.
Bilecektiniz. Orası beni ilgilendirmez. Zengin gitti. Seni yarı yolda bıraktı. Ve asla geri dönmeyecek. Sen ise burada acı çekerek öleceksin. Ölmeye hazırlan pislik herif.
Hırsızın başı belada. Acaba geri mi dönsem? Hırsıza yardım falan ederim. Sonuçta üstümde elmas set var. Elimden geleni yaparım. En iyisi ben geri döneyim ya. Bakayım ne yapıyor hırsız. Yoksa o adam hırsızı öldürecek. Geliyorum hırsız, dayan, geliyorum. Çabuk zengin, çabuk. Hırsız ölmeden yetişmem lazım. Kim bu, kim, ne istiyor bizden? Olamaz. O da ne? Evin çevresinde TNT'ler var. Olamaz, olamaz. Acaba hırsız o TNT'lerin içinde mi? Hayır. Dayan hırsız, dayan. Kurtaracağım seni. Ne olursun bir şey olmasın hırsıza. Umarım hırsız yaşar.
Geliyorum dostum. Geliyorum. Nereye gittin? Ne olursun patlatma bunları. Ne olursun. Lütfen patlatma dostum. Yalvarırım sana. Bak, her istediğini yaparım. Ne istiyorsan yaparım. Üstümdeki elmas seti veririm sana. Ne olursun. Çıkamıyorum da buradan. Nasıl çıkacağım ben buradan? Yardım edin. Yardım edin, öldürecekler beni. Yardım edin. Kimse yok mu? Olamaz hırsız, çıksana şunların arasından. Neden TNT'leri kırıp çıkmıyorsun? Hemen gidiyorum. Yardım edeceğim. Hırsız! Ben geldim hırsız! Zengin, çıkart beni buradan. Hırsız, tamam sakin ol. Hırsız, çıkartacağım seni buradan, merak etme dostum. Nasıl çıkartacağım ama? Zengin, bu TNT'ler çok sağlam, kırılmıyor. Buradan çıkart beni dostum, öleceğim yoksa. Hırsız bekle burada dostum, bekle burada. Bir şeyler bulup getireceğim sana. Dayan dostum, çıkartacağım seni buradan. Olamaz ya, olamaz. Hırsız ölecek şimdi.
Geber hırsız. Yaptıklarının bedelini ödeme vakti. Geber.
Hı? Olamaz! Hırsız! Hırsız dostum! Hırsız! Olamaz! TNT'ler patladı. Kim yaptı bunu? Kim yaptı? Çık ortaya! Hırsız! Neredesin dostum? Neredesin? Olamaz, hırsız orada yatıyor. Hırsız, sesimi duyuyor musun? Ses ver! Ses ver dostum! Buraya inmem lazım. Acilen buraya inmem lazım. Geliyorum dostum, dayan. Geldim dostum. Hırsız ses ver. Olamaz, kan. Çok kan akmış. Hayır hırsız. <laughs> Kurtaramadım seni. Kurtaramadım. Kim yaptı bunu? Kim yaptı? Buradan hemen gitmem lazım. Bana da saldırabilir yoksa. Hırsız beni affet dostum. Kurtaramadım seni. Affet beni. Acilen buradan çıkmam lazım. Çabuk buradan çıkayım. Çabuk. Kurtaramadım hırsız seni. Kurtaramadım. Çabuk buradan gideyim. Koş zengin koş. Hırsız öldü. Artık hırsızın sonu geldi. Mecnun ve hırsız ikisi de öldü.
İşte bu kadar. Öleceksin demiştim hırsız. Zengin az daha burada kalsaydı onu da öldürecektim. Ama o gitti. Neyse, zengini bu seferlik affediyorum. Ama o da bir daha benim bölgeme girerse onu da öldürürüm.
Buraya kadarmış hırsız. Senin sonun benim elimden olacakmış. Bu işi de bitirdiğime göre artık gidebilirim. Evimde rahat rahat kalabilirim artık. Hırsız öldü. Mecnun öldü. Sadece zengin yaşıyor. Ama o da benden çok korkmuştur. Asla geri dönmez bir daha. Asla.
Hırsızı öldürdü. <laughs> Neden yaptılar bunu, neden? Neden bize bunları yapıyorlar? İlk önce Mecnun'u öldürdü, şimdi hırsız. Kesin şu anda benim peşimde, kesin. Beni öldürmek istiyor. Bir yerde saklanmam lazım. Bu adam benim peşimdeyse beni de öldürür. Çok güçlü birisi. Hep TNT ile saldırıyor. Mecnun'u da TNT ile öldürdü, hırsızı da. Sıra bende. Hayır, beni öldürmene asla izin vermem, asla. Koş hırsız koş. Koş zengin koş.